3. sınıf 2. dönem okuduğum 25. kitabım. Kitabımın adı Pisagor ve Toplama. Şimdi bu kitabın konusunu sizlere baştan sona anlatacağım. Pisagor bir bilim adamıymış. Bir gün atın nalını değiştirmek için atçıya gitmiş. At tayları satan adama demiş ki, benim atımın tayları eskidi, nalları eskidi. Ona yeni bir nal yapar mısınız demiş. Adam da tabii ki de yaparım demiş. O sırada Pisagor'un beyninde çok garip şeyler dönüyormuş. Sayılar ülkesinde, yani beynin sayılar bölümünde yeni bir etkinlik düzenleniyormuş. Her sene böyle etkinlikler düzenleniyormuş ve sayılar da bunu çok seviyormuş. Bir gün 0, 1, 2 ve 3'ün eşleri yokmuş. Olamaz, biz ne yapacağız? Herkes bizimle dalga geçecek diye oradan oraya koşturuyorlarmış. O sırada bir anons duyulmuş. Dikkat dikkat! Son 30 dakikamız kaldı. Dikkat dikkat! Eş olan herkesi ama herkesi etkinlik için meydana davet ediyorum diye bir anons gelmiş. O anonsu seslendiren kişi de Artı'ymış. Artı çok heyecanlıymış. Her yerde, her yerde Artı varmış yani. Böyle oradan oraya koşuşturuyormuş. Eksi de her zaman ama her zaman herkesin yanında durduğu için hiç heyecanlı değilmiş. Artının aksine somuk, somut yüzlü biriymiş. Çok, çok hiç hevesli değilmiş. Çünkü bunu her gün yapıyormuş. Ama Artı yer yerinde oynayana kadar koşuşturmaya devam etmiş. Ondan sonra ise son 5 dakika kalmış. 0, 1, 2 ve 3 kendilerine yeni bir eş bulmuşlar. Adı 4. Toplayınca da 10 ediyor. 0, 1, 2, 3, 4. Koyulmuşlar yola ama çok heyecanlılarmış. Ya onlarla dalga geçilirse? Ondan sonra başlamış Artı konuşmaya. 300 artı 203 eşittir 503.
111 artı 111 eşittir 222. Ha, 222 çok sevdim. Hemen deftere not almalıyım. Sıra 0, 1, 2, 3, 4'e gelmiş. 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 10. Ne kadar da narin ve sade bir sayı. O sırada günün kazananı 0, 1, 2 ve 3 olmuş. Burada da hikayem bitmiş. Görüşürüz.